Celtabit'ten herkese merhaba. Dünyanın en yüksek kripto kazançlarını barındıran casino ve bahis sitesi olan Celtabit size bolca kripto kazandırmak için artık yayında. Türkiye'de ilk ve tek anonim kripto ile bahis olanağı sağlayan Celtabit tabii ki Celtabet güvencesiyle sizlerle. Hemen şimdi onlarca bonus kazanmak için Celtabit'e üye olabilir ve keyifle kripto kazanabileceğiniz bir maceraya başlayabilirsiniz. Peki Celtabit'e nasıl üye olursunuz? Aslında tahmin ettiğinizden çok daha kolay ve %100 güvenli. Celtabit'e üye olmak için tek yapmanız gereken mail adresinizi girmek, kullanıcı adınızı ve şifrenizi belirlemek. İşte bu kadar kolay. Celtabit, Celtabet güvencesiyle. Siz de Celtabit dünyasına giriş yapın. Kripto kazançlar ile yeni ve eğlenceli hayatınızı keşfedin.